Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularımızı cevaplandırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görsellerle ilgili soruları cevaplandıracağız. 9. soruda kalmıştık. Sorumuza başlayalım. Küçük sevimli balık tatile gelenlerle tanışıp kaynaşmış. Tatil bitip tatilcilerin dönüş zamanı geldiğinde onlardan ayrılmak istememiş. Aşağıdaki karikatürlerden hangisi bu durumu anlatır? Küçük sevimli balık tatile gelenlerle tanışıp kaynaşmış. Tatil bitip tatilcilerin dönüş zamanı geldiğinde onlardan ayrılmak istememiş diyor. Acaba hangisi anlatıyor olabilir? Baktığımız zaman çocuklar A seçeneğindeki resimde bir adam dalmış tüple dalış yapmış. Balık da temiz su takmış sırtına. Yani dalgıç burada suyun altında nefes almak için nasıl dalış tüpüne ihtiyaç duyuyorsa, temiz havaya, oksijene ihtiyaç duyuyorsa balık da sırtına temiz su damacanası takmış. Ne anlatıyor? Denizin içerisine baktığımızda ayakkabı, kola kutusu görüyoruz, araba lastiği görüyoruz. Denizin altından geçen bir borudan sızan pislik görüyoruz. Evet, bu karikatür deniz kirliliğini anlatıyor. Küçük sevimli bir balığı anlatmıyor. Burada balık resmi var, evet, ama burada verilmek istenen mesaj çocuklar susuzluk. Balıkların yaşamak için suya ihtiyacı var ama etraf kuraklaşmış, çoraklaşmış toprak ve küçücük bir su birikintisi kalmış. O su birikintisinde yaşamak için çabalayan küçük balıklar ve anne balık onlar için gözyaşı döküyor. Bu da değil. Evet, burada küçük balık görüyoruz. Minik balık tatilcilerle iyi anlaşmış, kaynaşmış. Tatilcilerin peşinden çıkıyor, gidiyor. Gitmeyin, beni yalnız bırakmayın diyor. Cevabımız C seçeneği tabii. Onlardan ayrılmak istememiş, peşlerinden gidiyor. Bu tür palyaçolar, yanlış yaptım. Hemen metinden başladım. Oysa çocuklar şurayı okumam lazım. Önce yönergeyi okumam lazım ki benden neyi bulmamı istiyor'yu anlayabileyim. Bu metinde söz edilen palyaço görseli aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım okuduklarımızla A, B, C seçeneklerinde verilen palyaço görsellerinin hangisi olduğunu tespit edelim sevgili çocuklar. Bu tür palyaçolar abartılı hareketleriyle halk arasında en sevilen palyaçolardır. Makyajları da beyaz yüzlü palyaçolardan farklıdır.
Farklıdır dediğine göre beyaz yüzlü palyaçolardan farklıdır. Hemen resme baktım. Burada bir tane beyaz yüzlü palyaço gördüm. Eledim. Beyaz yüzlü olmayacak benim palyaçom. Eledim. Onlar yüzlerine beyaz boya sürmek yerine ten rengi boyalar sürerler. A ve C seçeneklerinde ten rengi boya sürülmüş. İkisi de olabilir. Makyajlarında gösterişli renkleri tercih ederler. Makyajla ağızlarını kocaman, gözlerini büyük gösterirler. Hangi seçenek çocuklar? Bakın burada ağzını kocaman boyamamış. Gözlerini de kocaman boyamamış. O zaman bunu da eliyorum. Cevabım A seçeneği. Metinde verilen bilgileri resimler üzerinde inceleyeceksiniz. Hangi bilginin yer alıp yer almadığını çocuklar bakarak resimleri eleyeceksiniz. Sorularda eleme yapmak çok önemli. Bu oyunla ilgili görsel hangisidir diyor. Yukarıda bir oyun betimlenmiş, anlatılmış. Aşağıdaki 3 seçenekteki görsellerden hangisinin yukarıdaki oyunu gösterdiğini tespit edeceğiz. Oyunu oynamak isteyen kişiler arasından önce bir ebe seçilir. Diğerleri ebeye belli bir uzaklıkta belirlenen çizgide bekler. Ebe duvara dönüp davul, zurna, 1, 2, 3 derken arkadaşları da bu arada ebeye yaklaşmaya çalışır. Yaklaşmaya başlar. Ebe yüzünü döndüğünde herkes olduğu yerde hiç kıpırdamadan durmalıdır. Hareket eden kişi oyundan çıkar. Bu böylece devam eder. Ebe herkesi oyundan çıkarırsa oyunu kazanır. Eğer arkası dönükken biri ebeye dokunursa ebe oyunu kaybeder. Çocuklar B seçeneğinde yağ satarım oyunu görüyoruz. Hepinizin bildiği bir oyun, yağ satarım oyunu. C seçeneğinde bakın çocuklar başka bir çocuğun ebenin etrafında toplanmış ama ebenin gözleri bağlı. Yani buradaki körebe oyunu, buradaki yağ satarım oyunu. O zaman geriye tek seçenek kaldı. Cevabımız A. Evet, belirlenen bir çizginin gerisinde çocuklar ebe duvara dönük, duvara dönük diyor. Duvara yakın. Diğer çocuklar ona yaklaşmaya çalışıyor. Ebe geri dönüp davul, zurna 1, 2, 3 deyince de diğer çocuklar donacak. Hareketsiz bekleyecek. Cevabımız A. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu metinde anlatılanlarla ilgili değildir?
Kırgızlar geçmişte belirli bir yurtta yaşamadan sürekli yer değiştirerek göçebe bir hayat sürmüşlerdi. Kültürleri de bu hayat tarzıyla şekillenmişti. Kırgız erkekleri çadır kurup at yetiştirir ve dericilik işleriyle uğraşırdı. Kadınları ise kilim dokuyup el işi yaparak geçimlerini sağlardı. Geçim kaynaklarından biri de küçükbaş hayvancılıktı. Çocuklar, Kırgızlarla ilgili bir bilgilendirici metin verilmiş. Bakın metnin içerisinde verilen bilgilerden birisi çadır kurmaları. O zaman B seçeneğini eliyorum çünkü burada çadır kuruyor. Biz ilgili olmayanı tespit edeceğiz. Ve kadınları ise kilim dokuyup el işi yapardı diyor. Burada baktığımız zaman kilim dokuduklarını görüyoruz kadınların. Demek ki bu resimde A ve B seçeneklerindeki resimler bu metinle ilgili. Ama C seçeneğindeki resim çadır anlatmıyor. Kilim, el işi anlatmıyor. Bisiklete binmiş bir adam, peşinde de bir köpek. Kırgızlarla ilgili herhangi bir resim değil. Cevabımız C. Kurabiye yapımı ile ilgili numaralandırılmış görsellerin oluş sırasına göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. En baştaki ve en sondaki uygulamaları seçelim çocuklar. En baştaki hangisi olabilir? En son bitmiş hali, yapılan işin tamamlanmış hali hangisi olabilir? Onu bulalım. Şöyle baktığım zaman evet, merdaneyle, oklavayla bir hamur açılmış. Burada hamur haline getirilmemiş henüz. Burada en son aşama. En son aşama 3 olmalı sevgili çocuklar. Bitmiş hali. Çünkü 4 ve 5 numaralı seçeneklerde henüz yapım devam ediyor. O halde en sonda 3 olmalı. A seçeneğini eledim. En sonda 3 olacak. Peki 3'ten önce yapıma bu 3 numaralı bebek şeklindeki kurabiyeye en yakın hali hangisi? 5. 3'ten önce 5 gelmeli. Buradan çocuklar C seçeneğini de eleyebiliyorum. 5'ten önce 4 gelmeli. 4'ten önce ne gelmeli? 1 gelmeli. Çünkü hamur yapılmış artık. Oysa burada hamur daha yeni hazırlanıyor. Ve en başında da 2 olmalı. Cevabımız B seçeneği. Çok dikkatli okuyun, çok dikkatli bakın, inceleyin çocuklar. Mantık yürüttüğünüz zaman olayların oluş sırasını rahatlıkla bulabilirsiniz. Çömlek yapımıyla ilgili numaralandırılmış görsellerin oluş sırasına göre sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım şimdi. Çocuk ne yapıyor? Burada hamur mu hazırlıyor?
Sanırım hamur hazırlıyor. 1 numara hamuru yoğuruyor. Burada önce hamuru hazırlıyor. Sonra hamuru yoğuruyor, yumuşatıyor. Sonra hamura şekil veriyor. Daha sonra kurutuyor güneşte. Güneş koymuş. Güneşte kurutuyor. Kuruttuktan sonra da en son boyuyor. Çocuklar en son aşama 2 numaralı aşama. Burada bitmiş halini görüyoruz. Neredeyse bitmek üzere boyanma aşamasında. O halde C seçeneğini eliyorum. En son 2 olacağı için burada da en son 1 olduğu için C'yi eledim. Peki bu işler 5 ile mi başlar, 1 ile mi başlar? Bakalım 5 ile mi, 1 ile mi? Burada hamuru hazırlıyor çocuk. Burada hamur hazırlanmış, yoğuruyor, şekil veriyor hamura. Hangisi önce? Tabii ki 5 önce olmalı. O zaman A seçeneğini eledim. 5, yani 1 numara bu. 5'ten sonra 1 hamura şekil veriyor. Hamuru ördek haline getiriyor 3 numara. Ördeği yapmış kurutuyor 4 numara ve en sonunda da yaptığı ördeği çocuklar boyuyor. Cevabımız 5, 1, 4, 3, 2. Numaralandırılmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralandırılmalıdır diyor, sıralanmalıdır. Bakalım doğranmış incirler. Doğranmış incirler kaynamakta olan şerbetin içerisinde pişirilir. İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Bir süre sonra ocaktan indirilerek içine kavrulmuş susam, ceviz konur. Kurutulmuş incirler üst üste konur ve bıçakla ince ince doğranır. İncirden çocuklar reçel yapma sıralaması verilmiş. Hangisi önce gelebilir? Çocuklar cümlelerdeki birbiriyle bağlantılı sözcükleri bulmaya çalışın. Bakın zaten bir süre sonra, neden bir süre sonra? Yani 3 numaralı cümleyle başlaması mümkün değil. Doğranmış incirler, incirler doğranmış. Ondan öncesinde de bir şeyler yapılmış olmalı. Kurutulmuş incirler, yine kurutulmuş incirlerden bahsediyorsa öncesinde bir şeyler olmalı. Acaba ne olabilir? 2 numaraya bakıyoruz. İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Evet, bu 1. 1 numarada 2 olmalı. Hepsinde de 2 verilmiş zaten. Acaba sonra 1 numara mı gelmeli, 4 numara mı? 2'den sonra okuyorum. İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Doğranmış incirler olmadı çocuklar. Kurutulduktan sonra doğranması gerekiyor. Demek ki 2'den sonra 1 gelmeyecek. Ne gelecek? 4 numara.
İncir reçeli için yörenin olgunlaşan incirleri toplanarak kurutulur. Kurutulmuş incirler, bakın kurutulur diyor. Burada bağlantıyı bulduk. Kurutulmuş incirler üst üste konur ve bıçakla doğranır. Doğranır. Doğranmış incirler. Doğrandıktan sonra 1 gelecek. Yani 4'ten sonra 1 gelecek. 2, 1, 4, en sonu da 3. 2, 4, 1, özür dilerim. 2, 4. 4'ten sonra 1. En sonunda 3 kalıyor. Cevabımız C seçeneği. Kelimeler arasındaki, cümlelerdeki kelimeler arasındaki bağlantıyı bulmaya çalışın. Pişirilir. Bir süre sonra ocaktan indirilerek içine kavrulmuş susam ceviz konur diyor. Pişirildikten sonra dinlendiriliyor, ocaktan indiriliyor. Bağlantıları bu şekilde bulabilirsiniz. Bu cümlelerden hangisi metinde yer almamalıdır? Yukarıda numaralandırılmış cümleler var. Hangisi metinde yer almamalı? Yani anlatımı bozuyor. Eren'e ablası doğum gününde bir kumbara hediye etti. Eren bu hediyeye çok sevindi. Eren kendine bir oyuncak aldı. O günden sonra Eren harçlığının bir kısmını kumbarasına atmaya başladı. Çocuklar, burada metnin bütünlüğünü, metnin anlamını bozan bir cümle var. Olayların oluş sırasını bozan bir cümle. Hangisi? Tabii ki 3 numara. Eren bu hediyeye çok sevindi. Ablası kumbara hediye ediyor. Eren aldığı hediyeye, kumbaraya çok seviniyor. O günden sonra da Eren harçlığının bir kısmını kumbarasına atmaya başlıyor. Ama burada verilen Eren kendisine bir oyuncak aldı. Metnin anlamını bozuyor, akışı bozuyor. Peki bu cümle devamında getirilebilir miydi? Evet, 4'ten sonra bir kısmını kumbarasına atmaya başladı. Biriktirdiği parayla kendisine bir oyuncak aldı denilebilir belki. Ama burada akışı bozmuş. Hangisini çıkarmalıyız? Tabii ki B seçeneğini. Cümlede olmamalı. Peki üçüncü soruyla devam edelim. Numara önce şeyi okuyoruz çocuklar. Yönergeyi okuyoruz. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalı? Ağzının içinde dolaştırdı, sonra ağzını açtı. Neyi dolaştırdı? Çocuklar bir numarayla başlarsa ağzının içinde dolaştırdı sonra ağzını açtı derse ne anlatmaya çalışıyor bu dersiniz ya? Neyi anlatmaya çalışıyor? B seçeneğini eledim. B seçeneği olamaz. Bir insan karşısındaki insana bu cümleyle giriş yaparsa karşısındaki insan ne dediğini anlamaz. Kısrak büyük ve sessiz boşluğun ortasında başını toprağa uzattı. Çocuklar, cinsiyeti dişi olan atlara kısrak deniliyor. At yani. Ama bayan at. Kısrak büyük ve sessiz boşluğun ortasında başını toprağa uzattı.
Islanmış otlar yere düştü. Olmadı değil mi? 2'den sonra 3 gelmedi. Ağzına değen kuru ot parçalarından birkaçını kopardı. Şimdi bakıyoruz. 1 numarayla başlayamaz. 2 numarayla başlamış olabilir. Islanmış otlar yere düştü. Islanmış otlar yere düştü. Kısrak büyük ve sessiz boşluğun ortasında başını toprağa uzattı. Sonrasında ağzına değen kuru ot parçalarından birkaçını kopardı. Ağzının içinde dolaştırdı. Sonra ağzını açtı. Islanmış otlar yere düştü. Evet, mantıklı olan bu. Çocuklar A seçeneğini denedim. Burada verilen sıralamaya uygun olarak metni okudum. Gayet mantıklı geldi. Şimdi C'yi deniyorum. 3 ile başlıyorum. Islanmış otlar yere düştü. Kısrak büyük ve sessiz boşluğun ortasında başını toprağa uzattı. Ağzına değen kuru ot parçalarından birkaçını kopardı. Ağzının içinde dolaştırdı. Sonra ağzını açtı. Metin çocuklar ıslanmış otlar yere düştüğüyle başladığı zaman ne anlatıldığı belli olmuyor. Islanmış otlar yere düştü, sonra kısrak başını toprağa uzattı gibi oluyor. Hayır çocuklar, ağzının içinde dolaştırdı dediğine kuru ot parçaları. Kuru ot parçalarını ağzının içinde dolaştırınca ıslanıyor. Islanmış otlar, ağzındaki ıslanmış otlar yere düşüyor. Yani birden sonra 3 numaralı cümle gelmeli. O zaman cevabımız birden sonra 3 numara A seçeneği oluyor. Numaralandırılmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Sonra biraz sonrayla başlayamaz çocuklar. Sonra diyerek cümleye başlayamaz, metne başlayamaz. Mert arkadaşlarıyla denize girdi. Olabilir. Kurulanmak için. Hayır, kurulanmak için diye de başlayamaz metin. Onlarla, kimlerle? Onlarla uzun süre yüzme yarışı yaptı. Kimlerle? Başlayamaz. Ne olacak? Birinci cümle 2 numaralı cümle olacak. Zaten seçenekleri de hepsinde de 2 ile başlatmış. Mert arkadaşlarıyla denize girdi. Sonra biraz dinlenmek amacıyla sahile çıktı. Kurulanmak için havlusunu bıraktığı plaj şemsiyesine koşarak gitti. Onlarla uzun süre yüzme yarışı yaptı. Olabilir mi? Hayır. Çocuklar plajdan çıkmadan önce yüzme yarışı yapmalı.
Mert arkadaşlarıyla denize girdi. Sonra biraz dinlenmek amacıyla sahile çıktı mı? Yoksa Mert arkadaşlarıyla denize girdi, onlarla uzun süre yüzme yarışı yaptı mı? Tabii ki 2'den sonra 4 gelmeli. İkinci cümlemiz 4 numaralı cümle. Sonra yüzme yarışı yaptı, yoruldu tabii ki. Sonra biraz dinlenmek amacıyla sahile çıktı. 3 numara. Kurulanmak için havlusunu bıraktığı plaj şemsiyesine koşarak gitti. 4 numara olacak. Yani sıralamamız 2, 4, 1, 3 şeklinde olacak. 2, 4, 1, 3. B seçeneği cevabımız B. Yeliz bu metinde boş bırakılan yerlere, yine bazen aceleci davranıyorum. Hemen metni okumaya çalışıyorum sevgili çocuklar. Önce yönergeyi okuyacağız. Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Yeliz evden çıktıktan sonra cevabımız ortaya çıktı değil mi? A seçeneği. Çünkü diğerlerinde önce önce. Yeliz evden çıktıktan önce olmadı. Çıkmadan önce olmalı. Yeliz evden çıktıktan sonra bahçede biraz yürüdü. Önce saksıların içinden fesleğen yapraklarını kopardı. Sonra birkaç yaprağı parmaklarının arasında ezdi. Evet, sonra, önce, sonra şeklinde olmalıymış. Cevabımız A. Yine olayların oluş sırasına göre sıralama sorusu var çocuklar. Hemen sıralayalım. Sonra diye başlamaz. Yani bir cümleye sonra diyerek başlamazsınız karşınızdaki insana bir şey anlatırken. Pınar ve annesi kedileri Pati'yi kontrol için veterinere götürmüşler. Olabilir. Kontrol bitince, çocuklar kontrol bitince diye başlamaz cümle. Metnin giriş cümlesi olamaz. O halde C seçeneğini eliyorum. 3 ile başlıyor. Kontrol bitince, neyin kontrolü bitince? Yok. Evet, 2 numara birinci sırada olacak. Veterinere götürmüşler. Kontrol bitince Pınar veterinere götürmüşler. Hemen kontrol bitti mi? Bir şey yapmadı mı veteriner? Bakın 4 numarada Pınar ve annesi kedileri Pati'yi kontrol için veterinere götürmüşler. Veteriner önce Pati'nin kulaklarını muayene etmiş. Sonra dişlerini kontrol edip kalbini dinlemiş. Önce kelimesi kullanıldığına göre bu önce kelimesinden sonraki cümlede sonra kelimesi geçmeli. O zaman 3 numarada birinci cümle, en sona da Üçüncü cümle kalıyor çocuklar. Sıralamamız nasıl olacak? Pınar ve annesi kedileri Pati'yi kontrol için veterinere götürmüşler. Veteriner önce Pati'nin kulaklarını muayene etmiş. Sonra dişlerini kontrol edip kalbini dinlemiş. Kontrol bitince Pınar, annesi ve Pati birlikte eve dönmüşler olacak. Yani nasıl olacak sıralama? 2, 4, 1, 3 şeklinde olacak. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metnin konusunu belirleme hedefine yönelik sorular. Metnin konusu ne anlatılıyor? Bu metinde neden bahsediliyor? Güneş sistemindeki 9 gezegen arasında kuşkusuz en çok merak edileni Mars'tır. Kırmızı rengiyle eski çağlardan bu yana ilgi çeken bu gezegen, 20. yüzyılda da sulama kanallarına benzeyen yüzey şekilleriyle dikkat çekmiş. Bu yüzden de bilim kurgu romanlarında sıkça yer almıştır. Bu metnin konusu ne? Mars gezegeninden bahsediliyor. O halde cevabımız B. Metnin konusu Mars gezegenidir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Metnin başından sonuna kadar ne anlatıyor'a bakacağız. Elektronik kitaplar normal kitaplara göre daha avantajlılar. Çünkü dağıtım masrafı olmadığı için hesaplılar ve kağıda basılmadıkları için ağaçlar kesilmiyor. İstediğiniz an, istediğiniz kitaba erişebilmeniz de mümkün. Üstelik yazı boyutunu küçültüp büyütebilir ve ekran parlaklığını da ayarlayabiliriz. Neden bahsetmiş sevgili çocuklar? Eğitimdeki gelişmelerden mi? Hayır. Bilgiye ulaşmanın yollarından mı? Hayır. Elektronik kitapları anlatıyor. Elektronik kitapların avantajlarından, yararlarından, kullanmasının kolaylığından anlatıyor, bahsediyor. Dolayısıyla elektronik kitaplar anlatılmış ve bu dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.